Bu salon çok değerli konuşmacıları ağırladı. Ama bugün çok farklı manevi bir atmosfer hakim buraya. Çünkü sözlerin en güzeli olan Allah'ın kelamı okunacak burada. Dolayısıyla çok bereketli bir etkinliği icra etmek için toplanmış bulunuyoruz.
Sevgili gençler, Kur'an okumak, anlamak ve Kur'an yolunda yürümek, Kur'an'ı hayatımıza rehber edinmek için en önemli bir Müslümanın görevidir. Keza Kur'an-ı Kerim'i okumak bireysel bir ibadetin yanında aynı zamanda dünyamızı güzelleştiren, insanları hidayete erdiren ve Kur'an yolunda, ahiret yolunda bize ışık tutan en önemli rehberlerden birisidir. Dolayısıyla bu genç yaşlarda Kur'an'la tanışmak, Kur'an'la çabalamak, okumak ve okulunuzu temsil etmek için belli bir seviyeye geldikten sonra da burada olmanız bizim için gurur vericidir. Ne mutlu sizlere ki bugün buradasınız.
ما أمر الله به.
Makam yirmi puan ve ses ile seda yirmi puan üzerinden değerlendirilecek. Not bareminin kıstasları budur.
تولوا فإنما عليك البلاغ العظيم.
الرحمن الرحيم. أقم الصلاة لدلوك الشمس إلى غسق الليل وقرآن الفجر إن قرآن الفجر كان مشهودا. إن الباطل كان زهوقا.
Gergin uykulardan kör gecelerde.
Bir arzu sana ulaşan çağrı ey şehit.
Şimdi biz seçici kurul üyelerimiz olarak diyoruz ki buraya, bu yarışmaya katılan bütün öğrencilerimizin hepsi birincidir. Çünkü onlar hepsi bir incidir. El-lu'lu'u vel mercan gibidirler. Hepsi inci tanesidir. Ondan dolayı biz birinci birincimizi söylüyoruz. Ee, Abdülvahit Fırat birinci birincimiz.
Tebrikler Mehmet Akif Ersoy, Anadolu İmam Hatip Lisesi. İkinci birincimiz Mert Bayat, Silvan, Silvan Şehit Okan Özendi, Anadolu İmam Hatip Lisesi. Üçüncü birincimiz de Zülkif Çiçek, Ergani Anadolu İmam Hatip Lisesi. Diğerleri de hepsi gönüllerin birincisidir. Allah inşallah Kur'an'a hakiki talebe olmayı, onun mübelliği olan Resul-i Ekrem Aleyhisselam
Ee, okulun, okulların da belgeleri var. Sahneye bir fotoğraf alacağız toplu.
Esselamu Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatuhu. Benim ismim Abdülvahit Fırat, e, Hakkari'den geliyorum. Burada İmam Hatip Lisesi'nden okuyorum. Hafızım. Ee, ilk önce hafızlık yaptım. Sonra İmam Hatip Lisesi'ne gidip orada kendimi geliştirdim. Ee, böl- bölge finalim var e, bir ay sonra. Burada e, il birincisi oldum. Ee, bakalım inşallah nasipse bölge birinciliğini de alıp e, Türkiye finaline gideceğiz inşallah. Ee, ilk önce okul, okul arası bir yarışma yaptık. Okulda da birinci çıkıp e, il yarışmasına geldik. İlde de birinci çıktım. E, emeği geçen herkesten Allah razı olsun inşallah.
Öğrencimiz hafız olup bu süreçte daha önceki yıllarda da aktif bir şekilde Kur'an'la hemhal olan biridir. Sürekli Kur'an'ı okuyan, Kur'an ile yatıp kalkan tabiri caizse bir öğrencimiz ve bugün de semeresini aldı. Rabbimize hamd ve şükürler ediyoruz.
Bugün Din Öğretimi Genel Müdürlüğü'nün her sene tertipledikleri İmam Hatip liseleri arasında mesleki yarışmaların Genç Seda Kur'an-ı Kerim yüzünden okuma tilavetini gerçekleştirdik. Elhamdülillah güzel bir yarışma oldu. Ee, seçici kurulumuzun ince bir çalışması sonucunda birinci gelen Mehmet Akif Ersoy öğrencimiz oldu. Bizim gayemiz, e, amacımız geleceğe bu öğrencilerimizi daha iyi şekilde, en iyi şekilde, hazırlıklı bir şekilde yetiştirmektir.
Bugün okulumuzda bir Kur'an tilaveti, Kur'an yarışması düzenledik. Okulumuz bugün güzel bir ev sahipliği yaptı. Ee, yarışmaya katılan çocuklar zaten gönüllümüzün, gönül, gönüllerimizin birincisi.